Merhaba arkadaşlar. Bugün Komut Bloğu serimizin ilk videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle komut bloğuyla flash yapacağız. Flash olacağız yani. Flash'ı zaten bilmeyen yoktur. Yani ne bileyim.
Komut bloğunu nasıl yapıyoruz onu söylesene Halit.
Ha, tamam. Arkadaşlar bu arada şunu da göstereyim. Şimdi arkadaşlar herkes şöyle yapıyor. T'ye basıp sonra flash şey neydi onun adı? Slash mıydı? Ha, onu koyuyor. Ama size bir yöntem, direkt Ö'ye bastığınızda slash'la beraber çıkıyor. Ö'ye basıyoruz. Sonra oraya give boşluk kendi adınız boşluk sonra Minecraft 2 nokta command
Artık neyse. Halit slime geliyor Halit. Halit dibimize. <laughs>
command alt tire command alt tire block, yani blok. Bunu yazıyorsunuz. Enter'a bastığınızda size bir tane komut bloğu veriyor. Bunun için de bir tane de kızıltaş gerekiyor. Komut bloğunu koyuyoruz. Giriyoruz. Bu linki aşağıda verebilir miyim bilmiyorum ama verebilirim. Büyük bir ihtimal verebilirim.
Şey de veririz Halit.
Aynen, linke veririm ben arkadaşlar. Bu linki buraya yapıştırıyorsunuz.
Sonra Kızıltaş.
Sonra kızıltaşı yanına koyduğumuzda oluşuyor.
Thor ve Kaptan Amerika'yı falan.
Thor ve Kaptan Amerika'yı da yapacağım. Yalnız Kaptan Amerika'yı yapamayabilirim. Thor'u da. Yani başka
Thor yaptın ya.
texture pack istiyor ama texture pack'i aslında indirebilirim. Tamam arkadaşlar, bitti. Bununla artık işimiz yok. Şimdi gereken malzemeleri ben alıp geleyim.
Evet aldık.
Arkadaşlar malzemelerimizi aldık. Şimdi şöyle kazıyorsunuz. 1, 2, 3. Bir dakika, ben bunu hemen game mode yapayım ya.
Game mode derken?
Survival.
Ha, Survivor.
Gereken malzemeler şunlar. 4 tane demir, 1 tane kızıltaş. Allah.
Oğlum bence Game mode'a geri al.
Bir dakika arkadaşlar, canavarları kapatayım ben. Başçı tamam.
Heh, tamam.
Aslında yanlış yaptım. Bu simya standından da 4 tane gerekiyordu. Ben hemen onu alıp geliyorum.
Arkadaşlar aldım 4 tane simya standını. Şimdi şöyle üçlü kazdınız. Şu iki yanına şöyle artı olacak şekilde yapın. Sonra her köşeye bir tane demir blok koyun. Bir dakika, ben hemen yine game mode'u alayım.
Aynen zaten canavar.
Böyle her köşeye koydunuz. Sonra ortaya bir tane kızıltaş koyuyoruz. Ve her köşeye bir tane simya standı koyuyoruz.
Simya stand.
Şimdi flash olacağız.
O altın parçası. Altın parçası ortaya gireceğiz.
Flash olmak için de Ayrıca şunlar gerekiyor. Kırmızı yün ve altın parçası. Onlar şey flash'ın yüzüğünü yapmak için. Şimdi bunun içine gireceğiz ve yıldırım bize çarpacak ve flash olacak.
Tut tut. Tut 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 tut.
Evet, yanıyoruz. Birazdan geçer yanmamız.
Öleceğiz galiba Halit.
Ölmeyiz. Canımızı azaltmayan ateş bu. Hatta çoğaltıyor.
Hayır oğlum, azalttı.
Bak çoğaldı. Full doldu. Şimdi şu an flash değiliz arkadaşlar. Ama şunları atıyoruz. Kırmızı yün ve altın parçası ve bize flash'ın yüzüğünü veriyor. Flash'ın yüzüğünü de Q ile giyiyoruz. Ve flash'ız.
Şimdi.
Bu niye böyle oluyor ya?
Nasıl kanka? Ha, yüzük atılıyor gibi oluyor.
Bak geri gidiyor. Aynen de.
Şeyde giysen Halit.
Bir dakika arkadaşlar, bir sorun oldu. Bu niye böyle oluyor ya?
Ne oldu?
Atıyorum.
Oğlum onu ataman ki zaten.
Hayır, giyiyorum, yeniden şey oluyor. Arkadaşlar bir sorunu çözüp geliyoruz biz. Arkadaşlar sonra çözdük.
Survivor'da olmuyormuş bu.
Aynen, Survival'da olmuyormuş arkadaşlar. Şimdi biz flash'ız, bakın arkadaşlar. Şuna bakın ya. Gözlerimiz Herobrine. Herobrine gibi.
Oğlum lag mı girdi arkaya?
Aynen.
<laughs>
Arkadaşlar bakın bize neler geldi. Hız, kuvvet, yenilenme.
Yenilenme derken? Ölmeme yani.
Ha, öyle bir şey. Arkadaşlar şuna bakın ya. Bu arada arkadaşlar yüzüğümüzü Q ile çıkarttığımızda yeniden insan halimize geliyoruz ve kıyafetimiz yok oluyor. Q ile de tekrar giyiyoruz. Kıyafetimiz de geliyor ve flash oluyoruz.
Halit bu şeyde sürüyor mu? Başka bir eşya aldığımızda bu kadar hızlı gidebiliyor muyuz?
Evet.
Bak şimdi git. Ha iyi tamam.
Arkadaşlar ve bakın burada bir köy var. Biz bu köyün şurada bak geldi oyuna. Şu tarlalara gittiğimizde sanki içinden geçiyoruz. Üstünden geçiyor normalde.
Ve o kadar hızlıyız ki yani içinden geçiyormuş gibi gözüküyor arkadaşlar.
Ama köylerin öyle olmuyor.
Aynen.
Bu arada Minecraft P'de şey varmış. MCP bir şey varmış.
Aynen.
Creative'de şey büyülüyormuş. Normalde Minecraft Pocket Edition'da şey büyülemek bile yok. Eşya. Ne oldu lan orada? Oğlum ne oldu?
İşte oğlum ışınlanmış gibi oluyor. Aslında çok hızlıyız. Neyse, sen bir şey söylüyordun.
Ha, normalde Pocket Edition'da büyülemek bile yok ya. O uygulamayı yüklediğimizde büyüleyebiliyoruz kılıçlarımızı. Hem de ücretsiz, hiçbir şey almadan.
Adı neydi o uygulamanın ya?
MCP Master hatırladığım kadarıyla.
MCP Master. Evet, onun da şey aşağıda linkini belki verebilirim.
Yani emin değiliz.
Aynen. Pek emin değilim. O MCP Master'ı da indirdiğinizde böyle yapabilirsiniz.
Tamam Halit. Ama MCP Master Pocket Edition'larda oluyor Halit.
Ha.
Tamam.
Neyse, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Bu serinin ikinci bölümünde hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.